Doğuma 45 gün kala hayvanda süt üretimi duracağı için beslemede de önemli değişiklikler olması lazım. Nasıl ki yüksek süt verimi aldığımız dönemde hayvanlarımıza çok yüksek miktarda enerji ve proteinli beslememiz lazım ki onlar hem süt üretebilsin hem karnındaki buzağıya bakabilsin diyorsak, kuruya ayırdığımız zamansa süt üretimi duracağı için o zaman çok yüksek miktarda enerji ve protein vermememiz gerektiği anlamına gelir. Aksi takdirde çok yüksek miktarda enerji ve proteinli beslemeler yaparsak doğuma yaklaşan günlerde ve doğumdan sonraki ilk 1, 2 ve 3. haftalarda çok ciddi hastalıklarla karşı karşıya gelebiliriz. Ketozis gibi, hipokalsemi gibi, hipomagnezemi ya da hipofosfatemi gibi bir sürü metabolik hastalık başımıza bela olabilir arkadaşlar. Aynı zamanda bunlar olup üzerine bir sonraki dönemde gebeleşmeme sorunu ya da bunlardan hiçbirini yaşamasanız bile bu hayvanda kuru dönemdeki yanlış besleme kaynaklı olarak bir sonraki gebelikte, hani az önce dedik ya ikinci ya da üçüncü aylarda hayvanı doğumdan sonra gebeleştirmemiz lazım. Gebeleştirememe problemine neden olacaktır. O yüzden bu dönemde mutlaka ve mutlaka enerji ve protein miktarımızı aşağıya çekeceğiz. Yonca gibi yüksek kalsiyum muhteviyatı olan gıdalardan da onlara az miktarda vereceğiz.